Merhaba arkadaşlar. Bugün de yirmi dört Haziran Cuma günü Bursa at yarış tahminleri için birlikteyiz. Öncelikle herkese bol şans. Atların da ayakları düz bassın. Yarın on koşulu bir program bizi bekliyor. Programı inceledim. Çalışmalarımda da baktım. Yani gerçekten kurgulamada zorlandım altılı ganyan, altılı ganyanı. O yüzden gerçekten size de Bursa gün Bursa için pek, yani Bursa'yı ben pek iyi göremedim yani, öyle söyleyeyim açıkçası. Çok karışık. Yani kurgulamakta zorlandım yani. İstanbul'da da yarışlar var aynı gün. Orası biraz daha Bursa'ya göre daha iç açıcı. En azından daha kaliteli atlar da koşuyor. Öyle söyleyeyim. O yüzden mümkün olduğunca sizler için yorumlamaya çalışacağım. Ses geliyorsa da kağıt sesi şeyimi e, bulamadım. Karıştırmışım yayına başlamadan. Bursa kurgularımı, şablonumu ona bakıyorum. Herhalde buldum sanırım. Evet. Şimdi <clears throat> dediğim gibi yarın on koşulu bir program var. İki altılı ganyan oynanacak. Ee, birinci koşu birinci ayak altılı ganyanın. Toplam on iki safkan start alıyor. üç yaşlı Araplar Maiden bin üç yüz kum pist. on bir numaralı Mihruba ile on iki numaralı Reşid'i ekür olarak koşuyor bu koşuda. Şimdi burada bir, e, tek vereceğim. Bu da bir numaralı Ardahan. Yani yanına at bulamadım, öyle söyleyeyim. Bir numaralı Ardahan'ı bank olarak sizlere öneriyorum. İkinci koşu şartlı üç, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kum pistte koşacak. Bu arada videonun sonunda yine birinci altılı ve ikinci altılı ganyan kuponlarımı sizlerle paylaşacağım. Biraz hafif geçtim yani, çok yüklenmedim Bursa için. Dediğim gibi ikinci koşudayız şimdi. Şartlı üç, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kum, kum pist. Burada bir numaralı Nord ve iki numaralı Genesis ön planda tuttuğum atlar. At eklemek isteyen arkadaşlar olursa da üç numaralı Lady Impostor'u da değerlendirebilirler. Arkadaşlar burada ben verdiğim atlara kendi tuttuğunuz atları da ekle, ekleyebilirsiniz. Yani ekleyin yani bence. Tuttuğunuz atı es geçmeyin.
Yani ben de şey değilim uzun, yani zaten her gün bütün her şeyi bilsem zengin olurum. Ama ben de sizin gibi bir insanım. Yani kendi fikirlerimi sizlerle paylaşıyorum sadece. Siz de at eklemek isterseniz kendi tuttuğunuz atları da ekleyebilirsiniz. İkinci ayağa da dediğim gibi bir iki Nord ve Genesis önde. Yanına at eklemek isteyenleri de yani üç aslında bir iki üç ayrımsız yazılabilir, öyle söyleyeyim, ama bir iki daha önde. Üçüncü ayak, üçüncü koşu. Şartı dört, üç yaşlı İngilizler iki bin iki yüz çim pistte koşacak. Burada dört numara Who Keeps You benim bankom. Tuttuğunuz atlarda varsa banko geçmek istemediğiniz yerlerde ekleyebilirsiniz. Beşinci, şey, özür dilerim, dördüncü koşu Maiden, üç yaşlı Araplar bin üç yüz kum pist. Burada e, ön planda tuttuğum bir at var. Bir numaralı Cebe Bey. E, alternatif tek olarak öneriyorum bu atı. İsteyenler tek atabilir, güvenenler. Daha sonra dört numaralı Taksim, beş numaralı Aşk Bir Rüya, altı numaralı Hellocan ve yedi numaralı Hırsın Ateşi isimli atları da değerlendirebilirsiniz. Bir öncelikli dört, beş, altı, yedi. Beşinci koşu beşinci ayak, ilk altılının beşinci ayağı. Handikap on dört, dört ve yukarı İngilizler bin iki yüz kum pistte koşacak. Burada iki numaralı Kaptan Cem ve on üç numaralı Oğlum Özgür ekürü olarak koşuyorlar. Burası gerçekten herhalde günün en zor koşularından bir tanesi. Yani hatta en zor koşusu diyebiliriz. Burada altı at önereceğim ilk etapta. Eğer bu altı at orta ve küçük ölçekli kuponlar için yeterlidir. Ee, geniş oynamak isteyenler için, paraya gitmek isteyenler için de beş at daha önereceğim. Benim sıralamam iki numaralı Kaptan Cem ekürüsüyle, beş numaralı Take Quad, yedi numaralı Miss Aria, üç numaralı Bartu Efe, dört numaralı Kaptan Gold, on bir numaralı Agassi. Bu küçük ve orta ölçekli kuponlar için yeterli bunlar. iki, beş, yedi, üç, dört, on bir. Şimdi bir çizik atalım. Bir çizgi çekelim. Geniş oynamak isteyenler için de beş at daha önereceğim. Bunlar bir numaralı Lightning Enerji, altı numaralı Triudi, sekiz numaralı Dragon, Dragon Heart, on numaralı Power Smell, Power Smell, on dört numaralı Gezgin. Bunları da değerlendirebilirsiniz.
Tekrar ediyorum. iki, beş, yedi, üç, dört, on bir çizik, çizgi bir, altı, sekiz, on, on dört. altıncı koşu ilk altının altıncı ayağı. Ben koşu olarak geçeceğim bütün koşular. Siz altılı ayaklarını siz kendiniz sonra değerli, ikinci altılı için değerlendirirsiniz. Ben koşuların yorumlarını yapayım size. Siz sonra değerlendirirsiniz. Handikap on altı, dört yaşlı Araplar bin iki yüz çim pist. Burada biraz karışık. Yani ben burada sıralamamı söyleyeyim. Siz buradan kendi tuttuğunuz atları da ekleyerek şablonu değerlendirebilirsiniz. Ama yedi numaralı e, Ünlü Yer biraz ön planda çıkıyor bu bende. yedinin arkasına bir numaralı Lal Çiçeği, iki numaralı Ekürüsüyle Al Safyan, dört numaralı Alina Sultan, altı numaralı Prenses Turbo, on numaralı Baş Haseki ve üç numaralı Fıstıkcan. Bu arada söylemeyi unuttum. iki numaralı Al Safyan'la dokuz numaralı Nurgülcan, üç numaralı Fıstıkça, Fıstıkcan ile de beş numaralı Gül Nisacan ekür olarak start alıyor. Tekrar ediyorum. yedi numara Ünlü Yer bir adım önde fakat yanına bir, iki, dört, altı, on ve üç sıralama. yedinci koşuya geldik. Burada bir alternatif banko var. bir numaralı Breeze the Victory. Burayı isteyen arkadaşlar ekürüsü ile beraber, bu arada bir numarayla dokuz numarada ekürü. bir numarayı tek atabilirler. Tek atmak istemeyen arkadaşlar için de üç atım, üç at önerim olacak sırasıyla. iki numaralı Gami Gami, altı numaralı Kuytucaklı ve üç numaralı Master Queen. Bir alternatif tek, iki, altı ve üç. sekizinci koşu. Burada bir numaralı Archie benim bankom. Ee, burayı banko geçmek istemeyen, at eklemek isteyen istemeyen arkadaşlar için de at önerim olacak. Değerlendirebilirsiniz. Ama ben bir numaralı Archie'yi banko olarak değerlendiriyorum burada. Ee, yanına at yazmak isteyenler için iki numaralı Fatal Wolf, altı numaralı Lider ve yedi numaralı King Leonidas. Leonidas. Bir banko, yanına at yazmak isteyenlere de iki, altı, yedi. Geldik dokuzuncu koşuya. Maiden üç yaşlı Araplar. Bazen e, koşunun şeyini söylemeye, söyleye atlayabiliyorum. Kusura bakmayın. Gecenin bu saati saat gözüküyordur ekranda. üç elli yedi. Anca çalışmalar bitiyor. Hem Bursa hem İstanbul. E, şablon oluştur. Altılı kuponunu çatısını kur. Altılı kuponu yatıracakmış gibi hazırla falan. Bayağı uzun sürüyor. Kusura bakmayın o yüzden. Burada iki numaralı Berkitan benim bankom. Yine.
Banko yazmak istemeyen arkadaşlar altı numaralı Ayşin Hanım, sekiz numaralı Çamsakızı'nı değerlendirebilirler. iki banko, altı ve sekiz geniş oynayanlara yeterlidir. Burada son koşuya geldik. onuncu koşu. Handikap on beş, dört ve yukarı Araplar bin dört yüz kum pistte koşacak. Burada sekiz numaralı e, Belkut, şey, Selkut Han'ı e, alternatif banko olarak öneriyorum. Yanına at yazmak isteyenlere çok at vereceğim. Yani gerçekten bura e, çok at var. Toplam on yedi at var. Yani ya sekizi tek geçeceğiz ya da çok at yazacağız. sekiz alternatif banko dedik. altı numaralı, sekiz numaralı at bu arada sekiz numara Selkutan alternatif bankomuz. Ee, yanına at yazmak isteyen arkadaşlar altı numaralı Oğlum Yaman, dokuz numaralı Ulubey'i, bir numaralı Çetin Su, iki numaralı Oğlum Mutlu, üç numaralı Buz Kralı, yedi numaralı Kızıloğlum, on numaralı Tektaş Soy ve on bir numaralı Efe Yüreği de düşünebilirler. Tekrar ediyorum. sekiz numara alternatif bankomuz. Yanına at yazmak isteyenler, burayı tek geçmek istemeyen arkadaşlar için de tavsiye, yani değerlendirmeler açısından altı, dokuz, bir, iki, üç, yedi, on, on bir olarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi ben her zaman yaptığım gibi son videonun sonunda kendi altılı şablonumu sizlerle paylaşacağım. Yani kendi kuponlarımı daha doğrusu. Ben bu şekilde oynayacağım. Yani yatıracağım kuponu paylaşacağım kısacası. Onlar da şu şekilde olacak. Şurada dursun ekran. Şimdi e, birinci altılı ganyan, ganyanda ben kuponu söyleyeyim. Birinci ayak, ikinci ayak diye not almak isteyenler olursa kendi değerlendirmek için yazabilirler. Bursa birinci altılı ganyan kuponum. Birinci ayak bir. İkinci ayak bir, iki, üç. Üçüncü ayak dört sadece. Dördüncü ayak bir. Beşinci ayak iki, üç, dört, beş, yedi, on bir. Altıncı ayak bir, iki, üç, dört, altı, yedi, on. Tekrar ediyorum. Birinci ayak bir numaralı at tek. İkinci ayak bir, iki, üç. Üçüncü ayak dört tek. Dördüncü ayak bir numaralı at tek. Beşinci ayak iki, üç, dört, beş, yedi, on bir. Ve ilk altının altıncı ayağı da bir, iki, üç, dört, altı, yedi, on. Ee, Bursa'da Bursa'nın ikinci altılı ganyan kuponunu söylüyorum şimdi de. İlk ayak iki, üç, dört, beş, yedi, on bir. İkinci ayak bir, iki, üç, dört, altı, yedi, on. Üçüncü ayak bir numaralı at tek. Dördüncü ayak bir numaralı at tek. Beşinci ayak iki numaralı at tek. Ve son ayak altı, sekiz, dokuz.
Şimdiden herkese bol şans diliyorum. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Her zaman söylediğim gibi e, hatam olduysa konuşmamda kusura bakmayın. Anlayışınıza sığınıyorum. Teşekkür ederim her şey için. Şimdi bu, e, bundan sonraki videomda İstanbul at yarışları için olacak. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. E, yorum yaparsanız sevinirim. Yorumlarda hakaret olmaz. Hakaret hariç her türlü yoruma da açığız. Abone olup bildirim zillerini de açarsanız, isterseniz tabi, çok memnun oluruz. Fazla bütçenizi zorlamadan keyif alacak şekilde kuponlar yaparak bu at yarışı sporunu da izleyip değerlendirebilirsiniz. Güzel bir gün geçirtirebilir. Atlar bambaşka bir varlık. Yani canlı gerçekten. Yani seven bilir. Bilen bilir daha doğrusu. At koşar, baht kazanır diyorum. Herkese bol şans. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Hoşça kalın.